Mira bir günlüğüne minik şef oldu. Ve buradaki gördüğünüz renkli meyve ve sebzelerle bize ne hazırlayacak? Bunlarla çorba, bunlarla da tatlı yapacak. Mira, bize önce buradaki sebzeleri tanıtır mısın? Hangi sebzeler var?
Havuç, lahana, soğan, elma, çilek, muz.
Evet, burada bir tane havuç var, bir tane lahana var, bir tane soğan var. Soğanı takar mısın? Bir tane soğanımız, tatlı için muz, elma ve çileğimiz var. Evet Mira, şimdi menüye çorba yapmakla başla. Evet, çorba yapmakla başla. Aa, burada da nelerimiz var? Çorba için tenceremiz var, tatlı için tenceremiz var ve tabaklarımız, çatal ve bıçaklarımız var. Evet, çorba kabını verelim. Sebzeleri sen onun içine at doğrayıp. Evet, Mira'nın da burada minik bir mutfağı var. Bu mutfakta yapacak.
Bunu atayım he.
Evet, içine koy onları da. Tamam, birer tane koyabilirsin. Çok olmasın. Evet. Soğan da koydu. Bir tane de lahana koy bakalım. Oo, lezzetli, sağlıklı, sağlıklı bir çorba yapıyor Mira burada. Wow. Çok güzel. Şimdi onu ocağa alalım ve piş, pişsin. Evet. Pişir bakayım onu. Evet. Peki sen pişen çorbaları neyle tabaklara koyacaksın? Onunla ilgili bir şeyimiz var mı bizim? Neyimiz var? Bak bakayım çekmecelerinde neler var. Evet. Bir tane kaşık alıp çorbaları, çorbayı onunla koyabilirsin. Ya da bir kepçe. Evet. Vay, bak orada büyükler var, gördün mü? Evet, onunla.
Mor.
Evet, morla koyabilirsin.
Bak.
Evet, çok güzel.
Bu bunun için.
Mira'nın mutfağında her şey var arkadaşlar. Burada renkli renkli mutfağı, oyuncak dolabı. Evet, burada ise bir ocak var, mini bir ocağı. Mira minik bir şef oldu bir günlüğüne ve sizlere sağlıklı bir çorba hazırlıyor. Evet, neler var Mira çorbamızda?
Pişti.
Pişti mi? Çok hızlı pişti ama. Çorbamızda neler var? Oo, lezzetli lezzetli. Oo. Oo. Önce ben bir kaşık içebilir miyim? Benim kaşığım nerede Mira? Evet, yemek kaşığımı alabilir miyim? Çorba kaşığımı. Hmm. Evet arkadaşlar, bir içeyim ben. Evet, şimdi Mira'ya da bir tane verelim. Sen de içer misin?
Ben bundan içeceğim.
Onunla mı içecek misin? İç bakalım.
Hmm.
Oo, çok lezzetli olmuş Mira. Eline sağlık. Çok teşekkür ederiz. Eline sağlık Mira. Evet Mira. Şimdi çorbayı yaptın. Burada sağlıklı bir çorba oldu. Şimdi bize tatlı mı yapacaksın? Bu meyvelerle tatlı yapar mısın?
Evet.
Meyve tatlısı. Evet. Tatlı için de tenceremiz burada. Bu tencereye onları koyabilirsin. Evet. Evet. Neler var tatlımızın içinde? Tek tek söyle bize. Elma. Bir tane elma koyacağız içine. Çok güzel kestin meyveyi. Evet.
Şakacıktan yapayım mı?
<laughs> <laughs> Olabilir. Ama şöyle dursun. Şöyle koy tekrardan. Tekrar dene. Mira minik şef olduğu için. Aa, tekrar dene. Vay, denedim ve başardım. Tebrikler sana Mira. Evet, sırada ne var? Sırada muik çileğimiz var.
Hmm.
Evet, çileği koyalım şimdi. Hmm, çileği de koyduk. Ve muzumuz. Hop. Evet, muzun alt tarafını koyalım. Üst tarafını koymayalım. Bunu koyalım. Bunu koyalım. Evet. Evet. Çileğimiz, muzumuzu da koyduk ve çok güzel bir tatlı olacak şimdi. Minik şef Mira bize yapacak. Evet. Evet. Bakalım. Şimdi kaşıkla karıştırabilirsin benim kaşığımla. Oradan al o zaman, başka bir tane kaşık al. Kaşık.
Kaşık almayacağım. Bir şey alıyorum.
Hmm, ne arıyorsun? Mira mutfağında her şey var, biliyor musunuz? Burada kaşıkları, bardakları. Vay, tatlı için. Aferin Mira. Mira bir bana bak.
Bak.
Vay.
Wing, wing, wing.
Evet. Wink, wink, wink. Geri koy onları içine. Koy. Ve orada bir bana bak, tamam mı? Koy onu da. Evet, bana bak şimdi. Öyle durup. Dur öyle, bana bak. Evet arkadaşlar, çok güzel değil mi Mira?
Bu çabuk, bu çabuk pişmiş.
Evet. Mira bir poz verdi bize. Pişti mi hemen o?
Hı.
Evet, onu tabağa koy bakalım. Hmm, çok lezzetli görünüyor. Çok lezzetli görünüyor, tatlı. Hmm, bunlar pişti. Evet, bunu da şunları elle yiyelim. Bunları tatlılar çok güzel olmuş.
Birisi de gelmesi gerekiyor.
Sen de elmayı yiyebilir misin? Sen de elmayı ye.
Ama birisi de gelmesi gerekiyor.
Kim gelecek? Kim gelecek?
La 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 la.
Aa, bebeğe de mi yedireceksin? Gelsin bakalım. La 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 la. Hoş geldin bebek. Mira senin de karnını doyuracak. La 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 la. Hoş geldin sen de bebek. Evet, ip bebek. Buradaki bebek geldiler. Evet. Mira, o zaman sen önce buna bir çorba ver biraz. Bunun karnı acıkmış. Sen bunun bir çorbasını içir. Ama sen tatlı yemedin. Sen tatlı ye bakalım bir ki önce. Çok mu lezzetli oldu? Evet. Sen bu bebeğin çorbasını ver bakalım. Bu acıkmış. Ağlıyor. Bak ağlıyor şu an. Çorba çorba diyor. Evet, hemen çorbasını ver. Çorbası burada. Çorba burada. Kaşık mı getireceksin? Ne arıyorsun?
Ay küçük kaşık bulacağım.
Evet. Mira bebek için kaşığını getirecek bebeğin ve ona çorbasını verecek. Buradaki bebek, oyuncak bebeklerin de karnını doyuruyor Mira. Evet. Evet, içir bakalım, içir. Ayır havuçları bol bol.
Üstünü döktü.
Üstüne mi döktü? Temizleriz. Üstünü makineye atarız indirip. Yemeğini yesin. Üstünü, kıyafetlerini de makineye atarsın, olur mu?
Yine dökeceğim mi?
Yine dökmez dökmez.
Dökmüş.
Dökmüş mü? Hmm.
Sen ne? Niye aramazsın?
Hayır, sen döktün ama o dökmedi. Onun suçu yok.
Hayır, o döktü.
O mu döktü? Tamam, bir şey olmaz. Makineye atarız kıyafetlerini. Hiçbir şey olmaz. Dökebilir. Kirlenmek güzeldir.
Ay.
Evet, lahanadan da yesin biraz. Çorbasını içtiyse tatlısını da yiyebilir.
Nem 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 nem.
Ama bunlar dökülmüyor. Bunlar büyük oyuncak oldukları için. Tamam, içti. Evet. Şimdi tatlısından ver birazcık. Tatlıyı eline al da yedir. Çünkü onlar böyle yenir. Evet, çileği, çileğini yiyor. Tatlanmış çileği.
Onu dökmemiş.
Evet, elmasını da yedi.
Bir, bir, bir.
Evet, evet.
Sevmedimmiş.
Evet. Şimdi Mira.
Çilek olanı sevmiş, elma olanı sevmemiş.
Evet, bu da yedi. Bu yediğine göre şimdi burayı toparlama ve bulaşıkları yıkaman gerekiyor, öyle değil mi?
Evet.
Evet, hemen bunları toparlayalım. Evet, bu meyveleri, evet, hemen onları oraya koy. Bunları kaldırırız. Al bunları. Al bu ki bu da kirli. Evet, elinde deterjan ve şey var. Yıkamak için lif var. Evet. Al bunları da. Bu tabakları da al. Çok kirli Mira. Bu tabaklar da çok kirli. Bunları da al. Evet, bu tencereyi de al Mira. Mira bu tencereyi de al. Evet arkadaşlar, Mira burada. Aa, senin burada bak. Bunları koyacağın şey var. Koy bunlara, buna koy bunların hepsini. Hepsini buna koy. Evet, bunları koy buraya. Heh. Evet, koy ve yıka, tamam mı? Bunu da koy. Bunu da koy. Evet, ama orada bir tane daha tabağın kapağı kaldı. Evet. Evet, çabuk çabuk yıka onları. Evet. Mira şimdi burada da bulaşıkları yıkıyor. Çünkü ortalığı temizlemesi gerekiyor. Eğer yemek yaptıysa bunları da yıkanması gerekiyor. Evet. Vay, tertemiz yıka Mira, hijyenik olsun, tamam mı? Sağlığımız çok önemli. Evet, bakalım. Çabuk yıka, hemen yıka. Ve bebeğin kıyafetini de makineye atacaksın daha. Yıkan, bak bunları buraya koyalım. Tamam mı? Bunları böyle koyalım.
Bunu yıkadım hemen.
Yıkadıklarını bunun içine koy. Yıkadıklarını bunun içine koy. Evet, duruladı. Aferin sana. Diğerlerini de hemen yıka. Hızlı hızlı.
Niye çok koydun?
Evet, şöyle biraz alalım. Evet, yıka onları şimdi. Evet. Deterjan mı bitti?
Bitmiş.
Evet.
Sen koy.
Tamam. Evet, Mira bulaşıkları da yıkadıysan bebeğin kıyafetini de makineye at hemen.
Wing, wing, wing.
Hemen tamirci çağıralım. Hemen tamir tamir malzemeni getir. Tamir malzemeni getir, bunu tamir edelim. Musluk çıktı yerinden. Musluk, hemen suları kapatalım. Bunu tamir edeceğiz. Evet, Mira tamirci çantasını getirdi. Aç hemen tamirci çantanı. Aç bakalım neler çıkacak. Hemen bana bir tane vida ver. Şey ver. Sıkmak için şunu ver. Evet, bununla sıkacağım şimdi. Bunu takalım, bununla sıkalım. Evet, taktık. Sık Mira burayı. Evet, gördüğünüz gibi Mira tamir etti. Musluğu, bozulan musluğu hemen tamir etti. Aferin Mira, elinden tamir işleri de geliyormuş. Ve tamir çantan da çok güzelmiş. Bir sürü malzemen varmış.
Nereden aldın sen bunları? Mağazadan mı aldın?
Evet.
Evet Mira. Şimdi bulaşıklar da bittiğine göre hadi bebeğin kıyafetini çıkar, onu hemen makineye at. Evet. Evet, hemen çıkar bebeğin kıyafetini.
Buraya da dökmüş.
Evet, dökmüş onlar. Hemen çıkar, makineye atacaksın. Evet.
Sen ne yaramazsın bebek.
Bebek sen neden yaramazlık yapıyorsun? Evet.
Gel bebek.
Hadi hadi çabuk.
Bebek dedi bize.
Evet evet. Bize kim bebek dedi? O bebek demedi bize.
Be- Bebek dedi.
Hadi çamaşırları götür. Hemen makineye at. Bebek burada beklesin. Onun üstünü ben değiş. Evet Mira, hemen atalım onu makineye. Evet. Açılmadı mı? Ha, deterjan mı koyacaksın? Evet, biraz aa, deterjan da koydu. Evet. Aç bakalım makinenin içine. Evet. At onları da içine.
He?
Eski çamaşırlar kalmış. O da yıkansın. Onu da koy. O da yıkansın. At. Hemen bas ve yıka. Evet. Bzzz, çalışıyor şu an ve yıkanıyor. Evet arkadaşlar, Mira bugün minik bir şef oldu ve çorba ve tatlı yaptı ve bebeğini yedirdi ve bebeğin kıyafetlerini de yıkadı, bulaşıkları da yıkadı. Mira'nın kanalına abone olmayı ve videosunu beğenmeyi unutmayınız. Lütfen Mira'yı takip edin. Görüşürüz Mira. Bay bay yap.
Bye bye.